Günaydın, herkese hayırlı sabahlar. Bugün günlerden cumartesi. Hepiniz hoş geldiniz. Evet. Bir tarafta telefonda Kaya var, bir tarafta çocuklara doğru gidiyorum. Çünkü Kaya ile birlikte günü belirliyoruz. Bugün çocuklar ne yapacağımıza karar verecekler. Şimdi çocuklar müsait olmadığı için görüntüyü bana çeviriyorum. Görüntü bende. Arkadaşlar şöyle çok çabuk göstereyim. Şöyle film bakıyorlar. Can, Papa, sen telefon jongens. Baba telefonda ve size bir sorusu var. Bugün neler yapacağız? Oturun bir oturun, baba bir şey soracak size. Oturun. Çocuklar.
Ja.
Baba şimdi soruyor. Sor Kaya.
Willen jullie naar Tante Nathalie of naar de bioscoop?
Bioscoop.
Tamam Kaya Bey. Seçim yapılmıştır. Seçim yapılmıştır. Film kaçta başlıyor? Ona bakmamız gerekiyor.
Ik ga even kijken.
Okey, bye. Evet, şimdi Kaya filme bakıyor kaçta başladığını. Çok insanlardan duydum ki çok güzel bir film. O yüzden bugün sinema var. Ben de bu arada neyle uğraşıyorum? Çocuklar film izlerken ben de çamaşır saati, çamaşır vakti, ben şimdi dolapları yapıyorum. Yapamadım bir türlü. Okey, çantamızı aldık. Çantamı aldım. Evet, kapıyı kapattım. Sonunda çıktık. Selin çantamızı, şekerler, bayram şekerleri var bu çantada. Bir bakalım mı bakın. Bayram şekerlerimiz var. Bayramda o kadar çok şeker. O kadar. Ay, kapı iyi ki de açık. Herkes <laughs> evle uğraşıyor. Bahçeyle uğraşıyor. Ben de vlog kameramla konuşuyorum. Şimdi herkes ne diyordum? Bayram şekerler o kadar fazlaydı ki. Heh, kapıyı aç kızım. Ben de yapayım bakın. Çok fazlaydı. Şimdi gezmelere kullanıyoruz. Şu elimdeki çantayı da bırak. Uf, telaş telaş ettik. Hadi çıkıyoruz. Nereye geçti?
Zijn er bijna.
Zijn Zijn
Zijn er bijna. Evet, sinemaya gidiyoruz. Çok az vaktimiz kaldı.
Minuutjes.
10 dakikamız kaldı. Baba gel önde. Hadi yeşil can Semih gel. Tweede keer ha. Kaç kere geldin Semih? İki kere. İki.
Drie.
Ne? İki, üç kere mi? Oya Mustafa'yla da geldik. Babayla iki kere. Mustafa'yla da bir kere.
Drie keer.
Ne? Sen yok muydun? Var mıydın? Bilmiyorum. Mustafa'dan, Rafadan Tayfa.
Mustafa.
Rafadan Tayfa'ya gittik.
Ja,
Evet.
Baba, Mario
Ja, de Super Mario IMAX, ja. Die.
Ja, kijk daar boven. Ja, helemaal boven.
Helemaal boven.
Deze. Die. Ja, zo ziet hij eruit. Zo ziet hij eruit.
Ja, wacht hier.
Mama, kijk eens.
Kijk eens zo.
Ja, herkes önce babayla gitsin.
Wat is dat?
Brilletje. Gözlüklü. Gözlüklerle bakacağız. Dan zie je beeld heel anders oğlum. Heel
Deze zijn vol.
Echt.
Ik vind deze lekker. Wie moet dit hapje? Haaien.
Hey, sonra fotoğraf çekinelim. Ceylin yürüyoruz şimdi, ons begint film. Heel leuk. Gel. Yes, filme geliyoruz. Her içecek yiyeceklerimizi aldık. Gözlüklerimiz var burada Selen'in elinde. Şimdi gözlüklerle birlikte bu özel özel olan, hareketli olan, ıslanıyorsun, böyle bir şeyler var. Hadi bakalım. Girelim. Çocuklar çok heyecanlı. İyi tutun çocuklar. Bak burada af. Ey, afstapje var Ceylan. Afstapje Semih. Semih, kijk eens waar je loopt. Afstapje var, met je eten dikkat et.
Waarom is de mijne dan blauw? Waar kan je dit maar John geven? Als de lichten uitgaan, begint de film. Toch, mama?
Ja, klopt.
Jalen naar papa wel.
Çok heyecanlıyım.
We zijn de paleisdeur. Ik ben Boe.
Cool van sperenpak.
Vind je?
Helemaal niet.
Dan kan ik ook bij de echt bij ons kijken.
Ja.
Zo dichterbij.
Leuk. Leuk. John.
Johnny.
John. Hij is in slaap gevallen.
Johnny. Johnny.
Uyutmuş.
Film is afgelopen.
Mam, zo zie je hem steeds blazen.
Ja, klopt.
Ze lopen die kant
Ja, hadi. Heb je iets vergeten? Nee. Tas hangi çanta?
Ook Dat is net als
Ja. Cinnamon Little Mermaid. Onu kızlarla gitmek istiyoruz.
Ja, maar die is Ja, maar die is van Ariel. En die wil haar stem hebben.
Ya. Ya.
Dat is de vader.
Ya onu biz gidelim ama bütün sadece kızlar gidelim. Bir de okuldan sizin sınıf arkadaşlarınız var. Onlarla birlikte gidelim. Şimdi bitti filmimiz. Hadi bakalım gidiyoruz. Bu arada biz eve geldik şimdi de çocuklara yemek yapacağım. Patates yemeği yapacağım. Soğanlı, bolca soğanlı olacak. Burada da şey yapmıştım. Bu şekilde. Soğanlı kemik kaynattım. Bu dipfrizden çıkarmıştım. Ta benim eltim buradayken kemikleri saklamıştık ya, onları çıkardım. Şimdi onları ben yemeğe katacağım. Şimdi patates yemeği yapacağım. Çünkü biraz önce eve geldik. Şimdi hızlıca yemeğimizi yapalım.
Geen haar hebben.
Koyalım.
Dus die de K-woord hebben. En iedereen ging het pesten omdat hij lange haren had. Ja, ik vond Installatie, please. Want dit is mijn
Bekle Selin. Heh.
Dankjewel.
Akşam yürüyüşüne çıktım. Bunları kardeşimden aldım şimdi. Çok güzel. Gün batışından yürüyorum şimdi. Bir yarım saat annemgile gittim, bunu aldım. Şimdi de geri dönüyorum. Sizlere bu güzel görüntüyü göstermek istiyorum. Ne güzel saatte çıkmışım. Saat 8'i geçiyor. 8.30 oluyor. Güneş inmeden eve giderim inşallah. Ah, ay be, sonunda çay saatim geldi. Güzel yürüyüş yaptım, çok iyi geldi. Keşke her gün böyle yapabilsem ama yapmaya çalışacağım. Çünkü ay öyle bir güzel ki yalnız da yürüyorum, kafa dinliyorum. Çocuklar bu hafta böyle evdeyken hem iş yapmaya çalışıyorum hem onlarla güzel bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Arabamız yok, yakın yerlere gitmemiz gerekiyor, güneş yok. O yüzden çok çok bir şeyler planlayamıyorum ama şimdiye kadar bugün gittik, çok güzel geçirdik. Çok güzel dizi, filmdi. Ben sizlere şiddetle tavsiye ediyorum <laughs> dermişim. Hayır, gerçekten tavsiye ediyorum çünkü çok eğlenceli bir film. Geldi, çocukların yemeklerini hazırladım. Sonra yemek yerken Kaya'ya dedim ki ben biraz bir yürüyüş yapayım. Sonra yürümeye gittim ama acayip iyi geldi. Güneş batarken çok güzel geçti. Şimdi de birkaç yapılacak, ne derler ona, administrasyon işlerim vardı. Onları inşallah bitireceğim yarın son gün. Vergi dairesine çünkü zaman... Dur bir dakika. Şöyle. Daha hala çekim yapıyoruz değil mi arkadaşlar? Elim boş kalınca daha iyi oluyor. Kapıyı da örteyim bu arada. Minnoş da geldi. Şimdi yukarı çıkacağım. Öyle bir lenslerimi çıkaracağım. İşte hazırlanacağım. Uyumaya gitmek için film açacağım odamda. Montaj yapacağım. Biraz tatil oldu. Tatilden mi dolayı yoksa çocuklar evde olduğu için mi bilmiyorum. Çamaşırları yapacaktım. Yarım kaldı. Her iş benim yarım kalıyor. Bilmem nedendir demeyeceğim. Çünkü olsun. Her işi bitirmek değil.
Gezmek de önemli çocuklarla. O yüzden her şeyi biraz biraz yapmaya çalışıyorum. Yarın devam edeceğim. Yarın bahçemizdeki evi almıştık ya. Birkaç hafta oldu. Şimdi yarın inşallah o yapılacak. Eğer Allah izin verirse gitmek istiyorum ama olmazsa da başka bir pazartesi okullar başlayınca 2 hafta sonra gideriz sonuca bakmak için. Şimdi ben biraz kitap okumak istiyorum. Neden sorarsanız kitapta okuyorum. Kitap okumak istiyorum derken uyumadan önce bir iki sayfa kitap okuyorum. Türkçe okuyorum. Çünkü Türkçeyi bir de sesli okuyacağım. Çünkü Türkçeyi de sesli okuyunca belki Türkçem daha birazcık iyi olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Her şey çok güzel olur inşallah. İstediğiniz her şey gönlünüzce olsun. Bizim vlogu izlemeye ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.